Toplumsal olarak kutuplaşmak için bir sebep bulmakta hiç de zorlanmıyoruz. Bu bir gerçek maalesef. Gassal dizisi de bu durumun en güncel örneklerinden biri. Bir taraf yerin dibine sokarken diğer taraf öve öve bitiremiyor. Esasen her iki tarafın da kendince haklı argümanları var. Ama tarafsız değerlendirme yapabilmek bizim toplumumuzda henüz yeterince yaygın olmadığı için yapılan eleştirilerde terazinin bir kefesi ağır basıyor genelde. Belki de tamamen tarafsız olabilmek mümkün değil ama en azından karşı görüşleri görmezden gelmemek lazım. O yüzden diziyi değerlendirmeden önce her iki taraftan gelen eleştirileri de incelemekte fayda var. İlk eleştiri dizinin reklam stratejisiyle ilgiliydi. Koca koca reklam panolarında ölünce beni kim yıkayacak gibi delici bir soruyla karşı karşıya kalmanın her gün sayısız ölüm haberleriyle çalkalanan bir ülkenin vatandaşları için travmatik olabileceği dile getirildi. Kaldı ki artık sosyal medyada bile ölüm kelimesini sansürlemeden yazıp söyleyemediğimiz bir dönemde insanlara direkt böyle bir soruyla reklam yapmak ilginç bir tercihti. Bir yandan travma yaratma ihtimali, bir yandan da sansür derken ölüm artık düşünülmeye bile tahammül edilemeyen bir kelime oldu çıktı. Fakat bu son hayatın bir gerçeği. Hayat varsa ölüm de var demektir. Hoşumuza gitse de gitmese de ölmek için doğduk. Bunun bize hatırlatılması travmatik olmamalı. Travmatik olan, bugün dışarı çıktığımızda canımıza kastedebilecek insan kaynaklı müdahalelerin haddinden fazla olması ve bunun getirdiği güvensizlik hissi. Haberleri görüp de artık eskisi gibi dışarı çıkmak istemeyen birçok insan vardır eminim. O yüzden evet, belki biraz sarsıcı bir tanıtım çalışmasıydı ama reklamın iyisi kötüsü olmaz sözü yine doğru çıktı ve büyük bir merak uyandırdı. Diğer bir eleştiri ise T R T'nin dijital platformu olan Tabi'nin neden bir ücret karşılığında insanlara dizi ve filmler sunduğu konusuydu. Halihazırda T R T adına bir sürü vergi ödüyoruz. Bir de neden ayrıyeten Tabi'ye para veriyoruz şeklinde benim de hak verdiğim sorular yöneltildi. Diğer dijital platformlara baktığımızda hepsinin özel şirketlere ait olduğunu görüyoruz. Bu platformlar başta sadece abonelik ücretlerinden para kazanıyorlardı. Ama yapım maliyetleri yüksek olduğundan yalnızca abonelik satarak kar elde edemeyeceklerini gördüler. Bu yüzden reklamlı abonelik tarifeleri getirerek bir yandan sitelerinde reklam gösterip para kazanma yoluna gittiler. Tabii başta ücretsizdi. Yayınlanan bütün dizi ve filmlere erişebilmek için siteye üye olmanız yeterliydi. Fakat yakın zamanda ücret talep etmeye başladı ve bana kalırsa yanlış yaptı. T R T zaten ülkede en çok izlenen televizyon kanallarında başı çekiyor. Haliyle reklam gelirleri oldukça yüksek. Artı olarak biraz önce bahsettiğim gibi neredeyse yaptığımız her alışverişte T R T için vergi ödüyoruz. O yüzden Tabi için para ödememiz kadar saçma bir şey yok. Bir başka eleştiri ise Gassal'in içerik ve biçim olarak muhafazakar bir yapım olarak addedilmesi ve bu sebeple malum partinin propagandasını yapıyor söylemiydi. Malumunuz, RTÜK denetimindeki televizyon kanalları birçok sansürle karşı karşıya kalıyor. Cinsellik, alkol, sigara, argo ve küfür gibi unsurlar ya dizilere hiç dahil edilmiyor ya da biplenip buğulanarak sansürleniyor. Şiddete de sansür var dememi bekliyorsanız yanılıyorsunuz. Şiddet gırla yayınlanan dizilerde. Hele kadına şiddeti gösterme konusunda hiçbir çekinceleri yok dizi yapımcılarının. Sadece kan gösteremiyorlar, o kadar. Bu yüzden dijital platformların Türkiye'ye ilk gelişi sevinç çığlıklarıyla karşılandı. Artık bu sansür baskısından kurtulacak ve herkes istediği hikayeyi özgür bir şekilde anlatıp gösterebilecekti. Sonra Hakan Muhafız çıktı işte. Ve onu bir sürü boktan başka yapımlar izledi. Sonra dedik ki, he, demek ki sıkıntı sansürde değilmiş.
Biz zaten iyi dizi yapmak konusunda beceriksizmişiz. Sonra ceza sahasına gelen ortaya bırak bende diye bağıran forvet gibi Berkun Oya çıktı ve bize Masum'u ve Bir Başkadır'ı verdi. Bu dizilere bayıldık. O zaman isteyince yapılabiliyormuş dedik. Bu da nitelikli dizi yapmanın farkı olarak görülebilir. Mesut Bostan hocamın bu konuyla alakalı güzel bir yazısı var. Okumak isteyenler açıklamalardan bu yazıya erişebilir. Yani yapılan dizi anlattığı hikayeye, sunduğu görselliğe, derinlikli karakterlere ve oyunculuklara önem verirse bir kalite ortaya koyar. Yoksa izlensin diye popüler oyunculara milyonlar verip duman üstünde tezek kokulu birbirinin aynısı diziler yaparak bir yere varılmaz. Yani sırf argo küfür, cinsellik içermiyor diye bir diziyi eleştirmek de ne kadar doğru bilmiyorum. Kaldı ki gassallik de öyle sıradan bir meslek değil. Dini ve manevi hassasiyetler barındıran bir iş. Haliyle bu çerçevede bir hikaye anlatma yoluna gidiyor dizi. Ama tamamen dini bir hikaye de anlatmıyor aslında. Ona da birazdan geleceğim. Propaganda meselesine gelince T R T bir devlet kanalı sonuçta. Tabii de onun dijital platformu. Haliyle hükümetin söylemlerine karşı bir tavır görmemiz olanaksız. O yüzden burada yayınlanan diziler ister istemez bir propaganda malzemesi haline geliyor. Henüz diziyi ele almaya başlamadan bile ne kadar çok şey konuştuk. Gelin biraz da içerik ve biçim olarak Gassal bize neler sunuyor onlara bakalım. Gassal daha önce Son Gün ve Kod Adı Kırlangıç gibi dizilerin senaristliğini yapmış Sümeyye Karaarslan'ın kaleminden çıkmış bir iş. Yönetmen koltuğunda ise İşler Güçler, Kardeş Payı ve Düğün Dernek gibi yapımlardan aşina olduğumuz Selçuk Aydemir yer alıyor. Aydemir'in son dönem projeleri eski işlerinin seviyesine ulaşamamıştı maalesef. Yönetmenin alışkın olduğumuz hızlı kurgu ve fiziksel mizahı bu yeni dizide neredeyse hiç yok. Bunun yerine daha minimal anlatımlar tercih edilmiş. Daha az sayıda mekan kullanımı ve bu mekanlarda geçen uzun diyalog sahneleri hemen göze çarpıyor. Hikayeye gelecek olursak artık herkesin malumudur diye düşünüyorum ama yine kısa da olsa bahsetmekte fayda var. Baki isimli bir gassal bir gün ölümle burun buruna geliyor ve yaşadığı küçük kasabada kendisinden başka bir gassal olmadığını fark ederek ölünce beni kim yıkayacak diye düşünmeye başlıyor. Hikaye sanılanın aksine ölüm, ölüm korkusu veya ölümden sonraki hayat gibi konulara odaklanmıyor. Ana temamız yalnızlık. Baki küçük yaşta annesini kaybetmiş. Babası da bilmediğimiz bir sebepten dolayı hapiste. Annesinden kalma eski bir evde yalnız yaşıyor. Çevresinde de konuşabildiği birkaç arkadaşı var, o kadar. Mizaç olarak da biraz aksi biri Baki. Ölülerle hemhal olmanın mesleki bir deformasyonu olarak dirilerle anlaşmakta zorlanıyor. Toplumsal normları anlamlandıramıyor ve insanlara yabancılaşarak kabuğuna çekilmiş bir vaziyette yaşıyor. Ölümle yakın teması onu bu yalnızlığının farkına varmasını sağlıyor ve bu duruma bir çare aramaya başlıyor. Kısaca hikayemiz bu. Gassal'in hikayesini zenginleştiren unsurların başında ise Baki'nin diğer insanlarla girdiği diyaloglar geliyor. Bu konuşmalar sırasında hayat ve ölümle ilgili derin düşünceler su üstüne çıkıyor. İyi yazılmış diyalogların bunda katkısı çok büyük. Baki'nin şiirsel bir dille jenerik laflar söylemesi onun maneviyatına yapılan vurguyu kuvvetlendiriyor. İyi kaleme alınmış diyaloglar kadar absürt durumlar ve beklenmedik ters köşelerde senaryonun başarısını gösteriyor. Aslında ince detaylarla bu ters köşelere dair ipuçları veriliyor. Haliyle beklenmedik demek belki doğru olmayabilir.
Daha önce Selçuk Aydemir'in Gassal için bir tarz değişikliğine gittiğini söylemiştim. Bunun en temel sebebi dizinin işlediği yalnızlık ve ölüm temaları. Gassal'in hikayesini Kardeş Payı tarzıyla izleseydik dizi muhtemelen bu kadar etkileyici olmazdı. Gibiyle başlayan minimal sinematografi furyası Gassal'in biçimsel tercihine de gayet uygun olmuş. Yavaş kurgu ve sade kamera hareketleriyle Baki'nin yaşamının tek düzeliği ve monotonluğu vurgulanıyor. Komedi yapımlarında daha geniş bir ekran oranı görmeye alışkınız. Gassal'de kullanılan iki otuz beşe bir ekran oranı ise bir yandan Baki'yi daralmış ve bunalmış gibi hissettirirken bir yandan da onun hikayesinin komediden çok drama yakın olduğunu işaret ediyor. Müzik kullanımı konusunda da Gassal farklı bir noktada duruyor. Bölümler boyunca son ana kadar hiçbir dış müzik kullanılmıyor ve bu diziye gerçekçi bir hava katıyor. Dizi ve filmlerde müzik kullanımı genelde seyirciyi duygusal olarak etkilemek içindir. Gassal'de ise bu durum sanki şöyle işliyor. Bölüm boyunca Baki'nin içine attığı duygular bölüm sonunda artık patlama noktasına ulaşıyor ve bir anda en damardan arabesk şarkılarla bu duyguları seyirciye haykırıyor. Bu ana kadar gerçekçi bir şekilde ilerleyen anlatı müziğin girmesiyle bir anda sahneye müzisyenleri de dahil ediyor ve bu gerçekçilik algısı yıkılıp aslında izlenilen şeyin bir kurgu olduğu vurgulanıyor. Şahsen dizi ve filmlerin müzik kliplerine dönüşmesini pek sevmiyorum ama Gassal'de bu durum son ana kadar muhafaza edildikten sonra bilerek isteyerek yıkıldığı için zekice kotarılmış. Gerçi bir bölümde bölümün ortasında böyle bir müzik klibi sahnesi vardı ama o da nazar olsun hadi. Hiç mi kötü bir yanı yok derseniz yedinci bölümde gelen konuk oyunculardan biraz şikayetçi olduğumu söyleyebilirim. Esasen bir dublaj sanatçısı olarak Hakan Vanlı'yı çok seviyorum ama bu bölümde sergilediği performans bana fazla abartılı geldi. Keza Mesut Akusta'nınki de öyle. İkisi de çok değerli oyuncular ama böyle minimal performansların hakim olduğu bir işte bağırmalı ve aşırı mimikli bir oyunculuk görünce bir ne oluyor ya demedim değil. Bir de bazı şeyleri sır olarak saklamalarına anlam veremedim. Baki'nin annesinin ölümü ve babasının hapse giriş sebepleri net bir şekilde açıklanmadı. Bunların bir bağlantısı var mı bilmiyoruz. Senaryo bizi bunu düşünmeye teşvik ediyor eyvallah ama bunu keşke sezon finalinde açıklasalardı. Bu gizemi bir sezon daha sürdürmeye gerek var mıydı emin değilim. Onun dışında ben pek olumsuz bir yan göremedim. Taş gibi dizim. Ailenizle gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Gerçi yüz lira biraz pahalı ama onu da sizin hesabınıza bırakıyorum. Benim anlatacaklarım bunlardı. Peki siz neler düşünüyorsunuz? Eleştirilerde haklılık payı var mı? Yorumlarda Gassal hakkında düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Ayrıca video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.